Değerli Bilecik halkı, bizler bugün burada dün ve bugün soğuk vatan toprağında şehadet şerbetini içen on iki tane tüm milletimiz adına şehit olan askerlerimiz için toplanmış bulunmaktayız. O şehit askerlerimiz bizler sıcak yataklarında yatalım diye tüm mücadelelerini verip kan verdiler. Bizler de bu uğurda onların her zaman yanında olduğunu ve elimizden ne gelen her şeyi yapmaya hazırız. Teşekkür ederiz. Akabinde de bir dakikalık saygı duruşunuza davet ediyorum.